Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle pizzacı bir oyun oynayacağız. Bu oyunda pizza olacağız. Pizza olmayacağız. Pizza yapacağız. Evet. Bunları atlayalım. Ben bu oyunu biliyorum. Birkaç kere oynadım video dışında. Evet. Aha, tam başladık. Ne? Peynir, sucuk, sos. Tamam. Şimdi buradan peynir yapalım. Peynir, sucuk, sucuk. Oh, bandır bandır. Oh oh. Hemen şöyle şuraya koyalım. Bunları hazırlayalım. Şimdi bunu iki kez pişireceğiz. Hadi. Piş bakalım. Hop hop. Hop. Hop, kestik. Tamamdır. Şimdi bunu sanırım abi. Oo, eyvallah. Peynir, sosis, sos, peynir, sos. Sosisli peynir, sos. Sosisli peynir, sos. Sos. Peynir. Peynir koyalım. Ve sosisli. Dilimlenmiş sosisliler. Bir sürü de. Bandır bandır. Oh oh oh. Oh. Şimdi aynısından buna da yapacağız. Çünkü iki tane sipariş yaptı. Hemen şöyle. Ben tamam. Şimdi bir sürü sosisli sosis. Bunları iki kez pişireceğiz şimdi. İkisini koyduk. Şimdi böyle yapacağız. Birisini böyle koyduk. Şimdi bunu böyle koyduk.
Bunları şey yaptık. Tamam. Geldim hemen. Bunları şöyle. Hı. Hemen sana sipariş. Aa, işini sulamayı unuttum. Zeytin yok. Bunlar kalmış. Şimdi ne istiyor? Bütün çeş- çeşitleri yapmamı istiyor benden. Tamam. Hı. Sos peynir. Sosla peynir sadece. Hemen. Bu arada oyunun ismini açıklamaya bırakacağım. İsteyen indirebilir. Güzel oyun. Pizzacı oluyorsunuz böyle. Ama oyunu öğrenmeden ya da bilmeden yapmayın. Ben bu oyunu çok kez oynadım. Yani açıklamaya şey bırakacağım oyunun ismini. Oyunun adını. Yok pizza. Bana ne? Tamam. Sos, mantar, sucuk, sos, mantar, sucuk. Bir tane daha. Sos, mantarcıklar, mantar ve sucuklar. Oh, bandır bandır. Bandır. Oh. Tamam, şimdi bunu buraya koyacağız. Bunu buraya bir tane daha şey.
Bu arada oyunu siz ilk defa açtığınızda böyle malzemeler, malzemeler falan çıkmaz. İki tane ekmek yerleri falan böyle şeyler falan çıkmaz. Ben geliştirdim oyunu. Bu masa oyuna başladığınızda tekli olacak. Burada sadece bir tane şey olacak. Bir tane ekmek şey olacak. İki tane değil. Ve geliştirirseniz benimki gibi olur. Ve bu iki kez pişti mi? Pişti herhalde. Tamam, şimdi bunu böyle böyle kestik. Bunu koyduk, böyle verdik adama. Eyvallah kocam. Aha. Dükkan kapandı. yüz on, gün on beş. Uy. Bayağı para kazanmışız. Para verdik. Ananı. İnterneti kapatmanızı kapatmanızı öneririm. Ne alayım? Herkes zeytin soruyor. Ben de zeytin alacağım. Abi. Ama bana yetmiyor. Aha. Tamam tamam diyorum ya. Musa. Hepsini al. Tamam. Tamam. Bana ne bana. Hadi. Hmm. Sos, peynir, mantar. Sos ve peynir, mantar. Sos hemen. Peynir.
Mantar. Bu arada arkadaşlar, bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Gittikçe yükseliyoruz. Kanalımız büyüyor. İzlenmeler artıyor, beğeniler artıyor. Abone olup like atın. Takipçilerim çok az ama abone olur, like atarsanız, aşağıdaki katıl butonuna basarsanız siz de takipçim olabilirsiniz. Hadi piş. Ve bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Hemen. Tamam. Hemen. Tamam. Tamam, ne istiyorsun? Hmm. Tamam. Hemen misafir. Sadece peynir. Bu arada bu oyun bayağı popüler oldu. Bayağı oynanmış. Dedim ben niye videosunu çekmiyorum bari, oy oynanmış bayağı. Herhalde bu oyunu bu oyunun ilk videosu çeken ilk videosunu çeken benim herhalde. Çünkü YouTube'da bu videoyu böyle bir videoyu çeken hiç kimse görmedim. Hemen adama teslimatını verelim. Bu arada şu hikaye müdürüne, şu telefona bakmayın. Telefonu boş verin. Sos patlıcan mantar. Sos patlıcan mantar. Yeme yeme patlıcan patlıcan. Patlıcan yeme yeme. Patlama. Çok güzel espri. Tamam, bunları koyduk. Hemen şöyle şunları da hazırlayalım. İsteyen böyle, isteyen şöyle.
Bir kere daha piş. Hemen. Tamamını böyle. Orada oyunu, oyun kolay. Anana peynir, tamam mı? Anana peynir. İyi. Bana ne? Hayır. Bana ne? Ne? He. Sos, peynir, sucuk, sosis. Buna sos ekleyelim. Sucuk sosis. Sucuk sosis. Hemen sucukları at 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 at. Tamam. Ratatata. Hemen şunu dolduralım. Hı. Bu arada bu oyunda bu pizzayı ikinci kez pişirirseniz daha fazla para veriyorlar. Yani bunun, bunu da söyleyeyim yani. Daha fazla kar. Ananı yanlışlıkla iki yo. İki kez kestim. What? Tamam. Ben benim anladığım benim anladığım bu kırmızı beyaz Samsun Spor. Hemen bunu böyle yapalım. Hemen. Hı hı hı. İnşallah böyledir, ben çünkü böyle anladım. Hadi. Oo, böyleymiş. Evet. E ne oldu şimdi geldin? Oo, kırk altı lira kazandık. Kar.
Bahçeme bakayım. Tamam. Hmm. Hemen beş lira da aldık. üç kırık tuttu ya. Of. Hemen koyduk. Bunu da koyduk. Yine buraya bunu hemen koyduk. Tam bunları koyduk. Bunlar pişecek. Ne? Büyüyecek.
Sana ne, kadın dilenmiyor ki. Belki kazandı biriktirdi ya da birisi gönlünden koptu verdi, çalmamış, çalındı da kanıtlanmış. Sen ne istiyorsun kadının birikinden?
Ne oldu? Sucuk. Oy. Hadi. Tamam. Lan elli lira kar. elli lira kardan aldık adama. Ne diyorsun? Patlıcanlı soslu. Tamam hemen. Patlıcan. Patlıcan. Tamamdır. İki kez piş. Tamam. Tamamdır. Hop hop. Hop. Hop baba. Kutula. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere. Bye bye adamım.